Kaç tane imza topladınız?
Vallahi şimdi tabii farklı yerlerde toplanıyor. Daha bir araya getirip üstüne koyarak saymadık ama şunu biliyorum. Yani gerekli sayının üstüne çıktı. Onu biliyorum. Ama sayının biraz daha artması yönünde bir gayret var. O bakımdan şu anda teslim etmiyoruz. Bir de olağanüstü kongrenin toplanış biçimiyle ilgili aramızda görüş ayrılıkları var. Yani ben bu konunun seri, çabuk, sessiz, derinden, hızlı bir şekilde şok bir yöntemle yapılmasına taraftarım. Demir tavında dövülür diye bir <laughs> atasözümüz var. Hani seçimin hemen akabinde demir öyle bir tavındaydı ki bunun hemen dövüp şekil vermemiz gerekiyordu. Bunu kişiselleştirerek delege üzerinde imza toplamayı bir yarışa çevirmeye kalkarak delegenin zihnini karıştıran, bulandıran bir durum ortaya çıktı. Bunu da görmemezlikten gelemeyiz. Ben bunun yanlışlığına vurgu yapıyorum. Bu bir araya gelememe değil, bir işin yanlış olduğunu söylemektir. Buna şunun için ihtiyaç var. Bu iki aşamalı bir süreç. Bunun birinci aşamasında biz seçimli olağanüstü kurultay yapılmasını meydana getirmeye çalışıyoruz. Bu işin birinci aşaması. Daha ortada seçim yok ki adaylık olsun. Dolayısıyla çok sonra, aylar sonra olacak bir eylemi öne çekerek delegenin kafasını karıştırıp suyu bulanık hale getirmenin meydana getirdiği zararlara vurgu yapmak için söylüyorum. Ama artık buna bir son verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki hafta taraflarla konuşarak artık bir tarih belirleyerek o tarih içerisinde bu başvurunun yapılmasını artık bir zorunluluk, bir mecburiyet olarak görüyorum.
Meral Hanım mı delegenin kafasını karıştırıyor?
Evet, yani bir mesaj attı. Bu mesajla her şey değişti imza toplama yönteminde. O mesajla beraber delege üzerinde şimdi siyaset avcıları türedi. Herkes delegenin peşine düştü. Yani bu bir yöntem değil. Yani bir işi baştan karışık hale getirmek. Bir de siz delege olsanız günde sizi 20 kişi arasa ne düşünürsünüz yani? Bu bir kaosu, bir kargaşayı ifade eder. Bunu yapmaya hakkımız yok diye düşünüyorum. Dolayısıyla seri, çabuk, tutarlı bir biçimde delegeye güven verecek bir tarzda bu imzaların toplanması gerekir. Sonra seçimli bir olağanüstü kurultay yapılacaksa o zaman bunun yeni talipleri çıkacak. Yani bu adı geçenlerin dışında yeni talipler ortaya çıkacak. O zaman bir yarışma ortamı meydana gelecek. Herkes ne söyleyecekse o dönemde söylemeli. Delegeye meramını o dönemde anlatmalı. Ve seçimli kurultayın sonunda da Alparslan Türkeş'in koltuğuna kimin oturacağına da bu delege karar verecek.